Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar bir evin kilerinde yaşayan fareler varmış. Günlerden bir gün bir araya toplanarak konuşmaya başlamışlar. İşlerinde en zayıf olanı, "Ah ah, şu azgın kedi hiçbirimize göz açtırmıyor. Bu gidişle açlıktan öleceğiz," demiş. İşlerinde en şişmanı, "Of of, en güzel sütleri peynirleri kedi yiyor. Bizim de ağzımızın suyu akıyor," diyerek söylenmiş. Küçücük bir fare, "O güzel yiyeceklere kavuşmak için bir şeyler yapmalıyız," diye atılmış. Tüyleri dökülmüş bir fare ise, "Evet ama ne yapmalıyız?" diye sormuş. Farelerin en yaşlısı, "Kedinin boynuna bir çan asarsak onun geldiğini duyarız. Hemen biz de deliğimize kaçarız," demiş. Bu öneri hepsinin hoşuna gitmiş. Neşeyle yaşlı fareyi alkışlamışlar. Sonra da hep bir ağızdan, Peki çanı kedinin boynuna kim asacak?" diye sormuşlar. Farelerin hiçbirinden ses çıkmamış. Hepsi de korkuyla bir köşeye büzülmüş. Çünkü kedinin boynuna çan asmak büyük bir cesaret işiymiş. İşte o günden beri fareler aralarında kedinin boynuna çan asacak cesur bir fare bulamadıkları için kedilerden kaçar dururlar. Bir masal da böyle biter. İyi masallar.